Birleşik Arap Emirlikleri Veliaht Prensi Muhammed Bin Zayed Ankara'da Veliaht Prens Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüşecek.
Suudi Arabistan'la diplomaside yaşanan ılımlı hava ekonomiye de yansıdı. Arabistan Türk mallarına uyguladığı boykotu kaldırma kararı aldı.
İş dünyasına göre iki ülke ticaretinin ilk etapta üç milyar dolara çıkması bekleniyor. İleride bu rakamın daha yükseleceği hesaplanıyor.
Mısır'la normalleşme adımları arka arkaya atılırken Ankara'da temaslarda bulunan Mısır Ticaret Odaları heyeti Ticaret Bakanlığı'nda temaslarda bulundu.
Önce Birleşik Arap Emirlikleri, ardından Suudi Arabistan ve hemen ardından Mısır. Hepsi Türkiye ile ilişkilerini normale döndürebilmek için sıraya girdi. Acaba neden? Değerli izleyenler, bu konuyu derin bir şekilde incelediğimizi bütün takipçilerimiz biliyor. Çünkü konu dönüyor dolaşıyor Akdeniz'e bağlanıyor. Birleşik Arap Emirlikleri ile Türkiye'nin arasındaki demir perdenin neredeyse yıkılması imkansızdı. Çünkü on beş Temmuz'da parmağı olan Birleşik Arap Emirlikleri'nin açıkça düşmanlığı had safhadaydı. Ne oldu da bir anda Türkiye'nin ayağına gelecek kadar rota değiştirdiler? Bununla da kalmadı. Aynı şekilde Suudi Arabistan'da Türkiye ile olan bütün ilişkilerini hac dışında neredeyse tamamen askıdaydı. iki milyar dolar olan ticaret hacmi yüz seksen milyon dolara kadar gerilemişti. Müteahhitler bölgeyi terk ediyor. Paralar ödenmiyor. Gıdadan tutun tekstile varıncaya kadar birçok alanda Türkiye Suudi Arabistan'a ihracat yapıyordu. Bunların hepsi durduruldu. Kısaca Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'la olan ilişkiler tamamen durdu desek yeridir. Çünkü aleni düşmanlıkları ortaya çıktı. Bununla beraber ajanlık faaliyeti gösteren elemanlar Türkiye'de suçüstü yakalandı. Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır hepsi birleşti. Devasa bir tatbikat yapıp Türkiye'ye gövde gösterisi yapmaya kalktılar. Hatta Yunanistan İsrail ile birlikte ortak anlaşmalar imzalayıp Kulüpleri daha da büyütmeye kalktılar ve Akdeniz'de büyük bir tatbikat gerçekleştirdiler. Tabii ki bu tatbikat Türkiye'nin karasularının yani Mavi Vatan'ın dışında gerçekleştirilmişti. Bir taraftan küreye el bastılar. Hepimiz kardeşiz dediler. Sizin anlayacağınız son bir asrın en büyük düşmanlığını hiç gizlemeden gösterdiler. Bunu hepimiz biliyoruz. Peki ne oldu? Bu kadar atıp tutan, Türkiye'ye kafa tutmaya çalışan, parasal olarak inanılmaz zengin olan devletler, hatta arkasında dünyayı yöneten küresel gücün de olduğu devletler ne oldu da geri adım atma gereği gördüler? Biz de bunu araştırdık. Konu iki noktada kesişiyor. Birincisi, Türk savunma sanayinin durdurulmaz bir hızı, Türk savunma sanayinin elinde bazı teknolojilerin bütün dünya devletlerini korkutmuş olması ki bunu açacağız. İkincisi, Türk devletlerinin bir araya gelmesi. Bu iki unsuru birleştirdiğiniz zaman o bölgede diz çöktüremeyeceğiniz hiç kimse yoktur. Çünkü Türk milletinin içinde bulunduğu tüm unsurlarla bütün bir millet olması, onu ayrıştıramamaları, birbirine düşürememeleri onların bütün çabalarını boşa çıkarttı. Öyle ya, o Birleşik Arap Emirlikleri'ne ve Arabistan'a bağlı casuslar ne yapmaya gelmişlerdi Türkiye'ye? Yine Türkiye'nin içini karıştırmaya gelmişlerdi. Çünkü on beş Temmuz'u finanse edip gerçekleştirdiklerinde sokağa çıkan insanların tamamı bu milletin öz evlatlarıydı. Yani onların başta ayrıştırmaya çalıştıkları etnik parçalanmaya götürecek yapıyı tetiklemeleri boşa çıkmış oldu. Cumhurbaşkanının bir isteğiyle bütün milletimiz canını ortaya attı ve oyunları bozuldu. Bu sefer döndüler, sınır ötesindeki oluşuma destek vererek içerideki Kürtleri de hareket ettiririz, kolayca Türkiye'yi parçalarız girişiminde sonuçsuz kaldı. Sokağa çıkan kimse olmadı. İsyan eden olmadı. Herkes birlik çağrısı yaptı ve konu kapandı. Ardından Türk ordusu sınır ötesi operasyonlarını alnının akıyla şimdilik bitirdi. Şimdilik diyoruz çünkü burada ilerisinde daha neler olacağını ilerleyen günlerde de anlatacağız. Biliyorsunuz bugüne kadar gerek tarih konusunda gerek bölgenin yapısı bakımından sizlere yaptığımız hiçbir videoda yanılmadık. Ki bizimle beraber birçoğunuz da çevre devletlerin nasıl bizlere karşı düşman olduğunu, nelerin tezgahlandığını elbette sizler de biliyorsunuz. Sizlere savunma sanayi alanında akıllara sığmayacak kadar büyük gelişmelerin olduğunu ve bunların bir kısmını açıklandığını ve yine bunların da sizlere videolaştırıp anlattık. Ama işin anlatılmayan boyutları anlatılandan yüzlerce kat daha büyük.
Evet, Türkiye bunu nasıl başardı? Nasıl becerdi? Parayı nereden buldu? Türkiye'nin böyle bir gücü var mıydı? Emin olun ki bu konu hakkında çoğu kişi fikir dahi yürütemiyor. Çünkü gerçekten imkansızı başardı. Ve bu başarı Türk'ün elinde silah olmasa bile kazma ile, kürek ile, sopayla, taşla üstüne gelen düşmanı bertaraf edeceğini Çanakkale'de dünyaya ispat etti. on beş Temmuz'da bir kez daha ispat etti. Ve bu olaylar hepsinin hafızasında yer etti. Bir de Türk'ün elinde inanılmaz silahlara sahip olma yeteneği var ise, bir de Türk devletleri birleştiğinde bu teknolojiyle birlikte bölgede kendine düşman olan kim varsa hesabını çatır çatır soracağını emin olun Suudi Arabistan'da, Birleşik Arap Emirlikleri'de adı gibi iyi biliyor. Çünkü milletin Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılışından sonra bu dev çınarın yıkılışına sebep olanların kim olduğunu isim isim biliyor. Ve bu yıkılışı başlatanların da başta Suudi ailesi, Birleşik Arap Emirlikleri ve Mısır olduğunu tarihi kayıtlarıyla sabit herkes biliyor. Ve bunların şu anda etekleri tutuşmuş durumda. Turan Birliği ilan edildikten sonra Körfez devletlerinin istediği kadar ellerinde petrol gücü olsun, istediği kadar arkalarında küresel güç olsun, hemen yanı başında devasa bir Türk İmparatorluğu yeniden doğduğu zaman manevra hakkını tamamen yitirmiş olacağını ve onları kimsenin kurtaramayacağını hepsi biliyor. Ama bu sefer Türk milleti tarihini biliyor. Yani Mısırlı Kavalalı Paşa'nın nasıl da Osmanlı'yı donanmasız bırakıp yıkılışına sürüklediğini artık Türk milleti çok iyi anladı. Aynı şekilde Körfez ülkelerinin Osmanlı'ya nasıl ihanet ettiğini yine Türk milleti iyi biliyor. Onun için bir daha bunu yapmaya cesaret edemezler. Bükemedikleri bile şu anda öpmeye geliyorlar. Bize göre bunun açıklaması budur. Yoksa durduk yere elinde bu kadar petrol ve para gücü varken, Türkiye'ye alenen bu kadar düşmanlık yapmışken, hatta on beş Temmuz'u bile finanse etmişken kalkıp da senin ayağına gelip aman dileyip tekrar normalleşelim demez. Çünkü başına geleceğini çok iyi biliyorlar. Türkiye ve Türk milleti bu adamlara asrın hesabını sormadan bırakmayacak. Ayağımıza da gelse sorulacak, gelmese de sorulacak. Çünkü kurt kışı geçirir ama yedi ayazı unutmaz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.